Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. 8. seviye Max nasıl oynanır? Bugün sizlerle birlikte Max oynayacağız. Haritamız hesaplaşma güvenlik merkezi. Tek oynuyoruz tabii ki. Ve bugünkü video başlasın. Aşağıdan videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Eğer bu videoya 30 like gelirse babamla da video çekeceğiz. Max benim en sevdiğim karakterlerden biri bu arada. Ben çok seviyorum Max'ı. Oh, şurada bir Crow var. O çok tehlikeli. Max böyle çok güçlü bir karakter değil. Çok da güçsüz bir karakter değil ama orta yüzeyde bir karakter. Şurada biri var mı? Evet, Colt var. Tehlikeli. O oradan da Crow ve öldüm. Kaç kupa aldık? Bakıyoruz hemen. Artı 2 kupa aldık. Bu arada Max 24 rütbe niye 589 oldu diye sorarsanız sezon bitti. Biraz da ben düşürdüm yanlışlıkla. Yani öyle. Max'la yolumuza devam. Evet, yanında bir Mortis var. Mortisler çok tehlikeli. Hele yıldız gücü olunca çok baya baya tehlikeli oluyor. Evet, şu anda bana geliyor. Evet, geliyor. Ben şöyle fazla değiştiricimi kullandım. Mortis benim peşim bırakır mısın? Bırakmıyor da yani. Bu yüzden Mortisleri pek sevmiyorum. Oradan da Nita. Orada bir Bo var. Şurada. Evet. Şöyle ikinci fazla değiştiricimi kullanmak zorundayım. Mecbur ve Spike. Spike öldürdü beni. -6 yedik.
Kötü oldu. Gerçekten ya çok kötü oldu. Bir anda çıktı önüme. Bir maç daha atalım. Evet, ortaya gitmem gerekiyor. En azından bir iki kutu alayım da. Şu Mr. P'leri hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim karakter. Bari şunu alayım. Şu orada tehlikeli. Önümdeki kutuyu alabilirsem çok güzel. Of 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 of. Şurada biri yoksa gireyim. Evet. 9 kişi kaldı. Oo, alttan Leon geliyor. Ultisi dolmuş. Benim de acilen ulti açmam gerekiyor gerçekten. Burada bir Jessie, orada bir Nita. Evet, Jessie çok zor durumda ve Nita öldü. Yalnız tehlikeli olmaya başladı Nita'da. Şurada biri var mı? Yok. Oraya geçelim. Mr. P var altta. Mr. P'yi öldürebilirim. Şimdi ya can doldu. Canı dolmasa belki öldürebilirdim. Öldü Mr. P, tamam. Çok şükür. Yalnız Crow tehlikeli bir eleman. 5 kişi kaldı şu anda. Önümde bir Leon var. Kapışın kapışın. Nita'nın Crow'u öldürmesi gerekiyor. Evet, evet, evet. Ben şöyle fazla şirinci kullanayım. Evet. Max'la arkadaşlar. Artı 10 kupayı aldık ve 593 yaptık. Deneyimiz 105 oldu. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Bu arada şurada niye iki tane kutu var diye soruyorsanız babamla kutu biriktireceğiz artık. Yani kutu biriktirme challenge yapıyoruz. Bir de sürekli Max'la girmeyeyim. Bir de hangi karakter alsam? 8 bit alayım. Bir de bununla oynayalım. 8 bit çok yavaş arkadaşlar ya. Normalde yavaş olmasa çok güzel bir karakter. Ama çok yavaş. Orada bir Rico. Ben o Rico'yu alabilirim ama kaçıyor. Biraz da yavaşlığımdan kaynaklı ya. Şurada. Neyse ben şu kutuyu alayım ya. Sıfır yükle başlamayalım. Of of of. Dur can mantarı. Can ver bana. Şöyle Rico'nun canını Allah. Olmadı arkadaşlar. Bu olmadı gerçekten. Evet, son bir kez bir de Nita oynayayım ve bugünlük bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Lütfen aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olan ve like atan herkese çok teşekkür ederim. Bibi'nin sakızı nasıl bana denk geldi ya? Dediğim gibi bu tür serilerimizin devamını istiyorsanız ya da farklı challenge'ların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Babamla da video çekeceğiz yakında. Onu da söylemiş olayım. Evet, 8 kişi var. Şuraya pusayım. Şu Dynamike acayip tehlike ya. Orada bir Carl. Orada bir Carl. Bir dakika. Şu Dynamike'ı öldürmem gerekiyor ya benim. Şurada biri var mı? Yok sanırım.
7 kişi var. 6'ya düştü. Şu Poco'yu öldürebilir miyim? Ama can basar bu kendine. Evet. Can basar. O tehlike ya. En gıcık olduğum şey. Of of of. Poco beni öldürüyor. Tamam tamam, canım doldu. Çok güzel, çok güzel. Of. Max beni çok fena avladı gerçekten. Yani çok sevdiğim bir karakter. Çok sevdiğim bir karakter ama hani beni öldürdü. Böyle işte arkadaşlar, son durumları böyle. Dediğim gibi bu gibi serilerin devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.